Merhaba canlar. Nermin Eker YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine benim çocukların çok sevdiği biberli yapacağım. Hatay'ın biberli ekmeği. Meşhur. Benim çocuklar bayağı severler bunu. Yine ben yeşilimi doğradım. Soğanımı, maydanozumu, nanemi doğradım. Bu kahvaltılıklardan da yine tabaklarda var dedim. Onu da koyayım dedim. Yine toz e, e, domatesim var, biberlim var pakette. Yine böyle pakete koymuşum yazdan. Bunlardan yapacağım. Önce şu kahvaltılıklarımızdan artanı koyalım. Bu biberli de çok güzel oluyor yani canlar. Benim çocukların sevdiği kadar var. Şunları yavaş yavaş koyalım. Tuzlu yoğurdu yine. Kahvaltıda yapılan tuzlu yoğurt. Yine çekilmiş biberimiz var tabakta. Onu koyalım. Gerçi bu yetmez de daha paketten alacağım. Yeşil zeytin var. Yine keşim var. Keşimi koyayım. iki yemek kaşığı kadar. Bu keş tat veriyor. Böyle yoğurttan kesilip de e, süzdürüp de güneşte de kurutan ona keş deriz biz. E, biberliden de alayım ben. Yarım paket burada biberlim var. Onu boşaltayım. Yani hem acılı güzel oluyor hem de çocuklar seviyor. Bir paket de burada var. Onu da koyayım ben. Yani siz e, yiyeceğiniz kadar yaparsanız, hani benim çocuklar maşallah biraz kalabalıklar, dört çocuğum var. E, onlar seviyorlar bunu. Ben de bayağı yapıyorum yani. Ama siz kendinize göre ayarlarsınız. Hı, bir paket, bir buçuk paket biber oldu. Ee, yine yazdan kuruttuğum domatesim var. Ondan da üç yemek kaşığı koyayım. Bu da güzel tat veriyor. Hem güneşin böyle vitaminini çekmiş de böyle mis gibi kokusu var. üç yemek kaşığı da bundan koyalım. Tamam. Zerzevatımız bu kadar. Bunları kaldırayım ben. Şimdi yavaş yavaş yeşilimizi alalım. Önce bunu biraz karıştırayım, olmazsa öyle yeşilimizi alalım. Bunlar ezilsin. Yeşillik çabuk öfelenir.
İki bardak da yine yağım var. Bir bardak zeytinyağı koydum, bir bardak da ayçiçek koydum. Acı olmasın diye fazla. Hani zeytinyağı ağır olur ya. Hı, şöyle diri kalanları ezelim. Peynirleri filan. Zaten kahvaltılık malzemeden oluyor bu. Peyniriymiş, keşiymiş, tuzlu yoğurduymuş. Hatay'ın da kahvaltılığı meşhur ya. Hatay'da her şeyi bulunur. Bunlar olmazsa yalnız çökelekten de olur. Pazarda satılan kuru çökelekten de olur. Hı, şöyle ezelim güzel. Güzel iyi yoğuralım ki tadı yerinde olsun. Heh, ben yoğurayım. Şimdi yeşilliğini alacağım yavaş yavaş. Hemen hemen iki demet maydanoz koydum. İki bağ deriz biz. Antepler iki bağ derler. Biraz kuru soğanım var. Şöyle öfeleyelim güzel. Bunu biraz solduralım. Soğanını öyle alırız. Şöyle yeşil soğanı da alalım. Yeşil so- soğandan da biraz doğradım güzel, bolca. Hani kışın da yeşillik güzel olur ya. Şöyle şöyle yoğurdukça alalım soğanını. Bu arada da etrafa yine döküyoruz. Dedim hem öğlene yapalım, hem öğlene yerler, hem akşama yerler. Şimdi biberden rengi kıpkırmızı oluyor, bakar mısınız? Bunun hepsini alalım. Biraz oldu ama yine yenir bu. Şöyle bunu da kaldıralım güzel. Bunu da güzel öfeleyelim. Ispanaktan yapayım dedim de ıspanağı pazardan almamışım ıspanağı. Yoksa ıspanaklı da daha faydalı olur.
Hı, bakar mısınız, soldu. O kadar yeşillik soldu. Fırına da girince hiç kalmaz bu. Yine odun ateşine göndereceğim bunu. Şimdi yağımızı alalım. Bir bardak zeytinyağı. Bir bardak da ayçiçek alalım. Bu yağsız yenmez. Biraz yağ yüzüne çıkacak. Karıştırmaya devam edelim. Şöyle dibin, dibinden belli. Şöyle. Tuzuna da bakarız şimdi. Tuzsuz gitmez fazla. Yeşillik sanki yok oldu gibi. İyice nöfelendi. Tuz verir misin Nisanur? Ben bir yemek kaşığı kadar dolu değil de tuz ekledim buna. Çünkü tuzu azdı bunun. Şimdi bunu fırına gönderelim güzel. Geldiği zaman yine gösteririm, servis yaparız. Hı, fırına gitsin bu leğende. Hadi görüşürüz canlar. Bu arada da biberimiz hazır oldu. Çayımızı dolduralım. Şöyle güzel demli çay yapalım biraz. Hı, şöyle. Çayımızı alalım güzel. Bir bardak da ayranımızı alalım.
Aynen.
Bir bardak da ayranımızı alalım. Heh, biberimiz de böyle. Fırında yapıldığı için daha lezzetli oluyor. Çünkü evde bu olmaz. Biraz limon sıkalım. Biraz da nane koyalım buna. Güzel yeşillik de. Gerçi içinde yeşili çok oldu ama. Şöyle kopartalım saplarını.
Şöyle katlayalım. Böyle. Çayımızla ayranımızla hangisini isterseniz tercih ederseniz. Bu videomuz da burada bitiyor. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kanalımda kalın. Abone tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.